Değerli izleyiciler, merhaba. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Ben Kudret AYYILDIR. Özellikle merkez bankalarının fırtına gibi estiği kritik bir ayı geride bırakacağız. Tabii sadece ay değil, ikinci çeyreği de artık geride bırakıyoruz ve merkez bankaların mesajları üçüncü çeyrekte nasıl bir reaksiyon verecek sorularının cevapları için önemli olacaktır. Bu sadece A B D Merkez Bankası değil, Avrupa'sı var, İngiltere'si var, İsviçre'si var, Kanada'sı var, Avustralya'sı var, Çin'i var, Türkiye'si var. Yani çok fazla önemli bir Merkez Bankası trafiğinden geçtik. Şu anda sizlerin karşısında duran e, takvim aylık bazlı bir takvim ve bakın orada hangi Merkez Bankası neler yaptı? Şöyle bir kısaca değerlendirelim, ardından da belli başlı yorumlamalarımızı yapalım. Biraz daha global çerçevede olacak. Haziran ayının ilk haftasında malum işte tarım dışı istihdam vardı. Nitekim beklentinin üzerinde gelmişti. I S M e, imalat P M I verisi Amerika tarafında da e, beklentiye paralel geldi neredeyse ama tarım dışı istihdam iyi gelmişti. E, burada ilk haftanın değerlendirmesine baktığımız zaman da tarım dışı istihdam ön planda olduğunu söyleyebiliriz. İkinci haftaya geldiğim zaman tabii ki, e, takvimsel olarak ilerlediğimiz zaman da Avustralya Merkez Bankası yirmi beş baz puan faiz artışı gerçekleştirilerek faizini dört nokta ona çıkarmış olduğu, neden? Enflasyonla mücadele konusunda. Peki Kanada ne yaptı? Bakın Kanada'da dört buçuk beklenti vardı. Faizin sabit kalması düşünülüyordu. dört yetmiş beş yaptı. Yani yirmi beş baz puan faiz artışı gerçekleştirdi. Devam ediyorum. Amerika'dan enflasyon geldi. Manşet tarafta yüzde dört geldi. Çok iyi bir rakamdı. Beklentinin altında kaldı. Ama çekirdekteki katılığı biliyorsunuz. Bu sebeple de orada problem yaşandı. Sonra tabii ki malum kritik Fed kararlarına gelmiş olduk. Orada piyasa beklentisi doğrultusunda faiz sabit kaldı. Ama F O M C projeksiyonlarında yüzde beş nokta altı olarak tahmin geldi yıl sonu için. Bu da iki adet faiz artışı daha olması düşünülüyor. yirmi altı Temmuz'da zaten piyasa bekliyordu. Piyasanın beklemediği yirmi altı Temmuz'dan sonraki toplantı sürecinde de bir adet daha bir faiz artışı düşüncesi içerisinde olması. Tabii Powell bunu net bir şekilde olacaktır sinyalini vermiyor. Temmuz'daki neredeyse garanti ama devamı gelir mi hususunu Temmuz canlı olacak diyor. Yani Temmuz'a kadarki yirmi altı Temmuz tarihine kadarki data setlerini dikkatle takip ediyor olacağız. Biz Fed'den bir gün sonra neye odaklandık? Tabii ki Avrupa Merkez Bankası'na. Avrupa Merkez Bankası ne yaptı? üç yetmiş beşteki, e, faizini, refinansman faizini dörde çıkardı. üç yirmi beşteki mevduatını üç buçuğa çıkardı. Sadece bununla yetinmedi. Temmuz ayına da atıfta bulunarak faiz artışının devam edeceği unsuru oluşturdu. Çünkü biliyorsunuz ki Euro bölgesinin enflasyonu da çok yüksek.
Tabii burada E C B, yani dünyanın en önemli oyuncusu, ikinci oyuncusu, birincisi Fed, ikincisi E C B. Bu mesajı önemliydi. Daha sonra ne yaptık? Japonya tarafına geldik. Japonya'da bir değişim yok. E, enflasyon yaratamayan bir ülkeydi. Şu anda enflasyon üç buçuk. Gevşek para politikasında seyrini sürdürüyor. Eksi sıfır nokta on faizinde bir değişim yapmıyorlar. Şu anda bu akışını sürdürüyorlar. Orası birazcık daha ayrıca değerlendirmesi gerekiyor. Sonra İngiltere'den enflasyon geldi. yüzde sekiz nokta yedi. yüzde sekiz nokta yedi gelince tabii ki burada İngiltere Merkez Bankası dört buçuk olan faizini beklenti yirmi beş baz puandı, elli baz puan yaptı. Yani beklentinin de üzerine çıktı. Çünkü bakın beş faiz, sekiz nokta yedi enflasyon var. Oldukça gerisinde. Bu sebeple de İngiltere Merkez Bankası daha agresif bir görüntüde gitmiş oldu. Ve ondan sonraki süreçte de zaten, e, İngiltere Merkez Bankası'nın toplantısının olduğu günde de bizim de toplantımız vardı. Ne yaptı Merkez Bankası? Seçim sonrasındaki ilk toplantı otomatik olarak da bir faiz artışı beklentisi vardı. Medyan yüzde yirmi idi. yüzde on beş faiz artışı oluştu. Yani altı yüz elli baz puan. Tarihsel anlamda iyi bir faiz artışıydı ama beklentinin altında kalması Türk lirasına değer kaybı oluşturdu. Dolar Türk lirasına yukarı yönlü reaksiyonlar hızlandı. Metin içerisinde faiz artışlarının devamlılığı vardı. Kademeli bir iyileştirme yapılacağı vurgusu yapıldı. Tabii ki burada kademeli iyileştirmelerde herkesin bildiği koşul ne? Bizim yıl sonunda gelmesi beklenen kabaca yüzde kırk beş ki muhtemelen şimdi artık e, son hareket, kur hareketlerinden dolayı bu yüzde elliye taşınmış durumda. E, faizin bunun üzerine çıkmayacağı düşüncesi kur üzerinde yukarı yönlü reaksiyonları destekliyor. Malum seçim var. Seçim öncesinde de böyle bir aksiyona girmesi beklenmiyor Merkez Bankası'nın ama kademeli bir şekilde o faiz artışının devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii ki hani ilk toplantı, ilk mesajlar, e, beklentinin altında kalması tabii ki piyasalar üzerinde farklı denklemi oluşturdu ama hem hazine hem de maliye tarafı, e, hazine ve maliye hem de para politikası tarafındaki eş koordinasyon ne kadar olacak, nasıl ilerleyecek, bunu da yeni dönemde dikkatle takip ediyor olacağız. Ve daha sonra da ne yaptık? P M I verilerine baktık. Öncü P M I sosyal medyada da detaylarını aktarmıştık. Özellikle Avrupa tarafında, e, P M I detayları çok sıkıntılı gitmeye devam ediyor. Fransa'nın bile hizmet P M I'yi ellinin altına sarktı. Almanya daralmaya devam ediyor. Amerika tarafında hizmet sektörüne ilişkin bir problem yok. Orada hizmet sektörü iyi bir şekilde gidiyor gibi. Yani baktığımız zaman Merkez Bankası trafiği var. Tabii burada ben göremedim ama çok kısa şunu da izah edeyim. Çin tarafından da faiz kararları geldi. Kredi faizlerinde bir indirim oldu. Biliyorsunuz Çin büyüme, e, odaklı bir senaryo oluşturmaya çalışıyor. Bu sebeple de bir yıllık ve beş yıllıklarda on baz puan indirim yaptı ama bekleneni veremedi. Çünkü beş yıllıklar yani mortgage'lara baktığımız zaman da on beş baz puan indirim bekleniyordu. Biraz altında kaldı. Ekonomik toparlamayı desteklemek amacıyla atılan bu adım piyasa beklentisinin altında kaldı. Tıpkı T C M B gibi. Tabii burada ister istemez, e, global tarafta yatırım bankaları, işte Goldman Sachs gibi önemli kurumların büyümeye ilişkin, e, beklentilerini aşağı yönlü revize ettiğini de görüyoruz. Yani Çin'den Beklentinin üzerinde bir performans düşünmüyor kurumlar. Dünyanın en önemli ekonomilerinden birisinden bahsediyoruz. E, büyüme teması aşağı çekilince tabii ki büyüme dinamiklerine bağlı varlıklarla da aşağı yönlü hareketler izledik. Bunu petrolde gördük, gümüşte gördük, bakırda gördük. Genel anlamda bunları görmüş olduk. Çin de burada bu şekilde tamamlandı. Şimdi baktığımız zaman aslında neye dikkat ettik? İşte Merkez Bankası trafiği. Kanada'dan Avustralya'ya kadar, İsviçre'den Çin'e kadar, Türkiye'den Amerika'ya kadar, Euro bölgesine kadar, Euro bölgesinden İngiltere'ye kadar çok önemli merkez bankalarının kararlarını gördük. Ana konsensus ne? Çin'i saymazsak enflasyonla mücadele konusunda para politikası süreçlerini devam ettirme, sıkı para politikası mesajlarını sürdürme. Burada ayrışanlar var. Hangisi ayrışıyor? Ee, burada Amerika ayrışıyor. Hani faiz artacak ama bir miktar sonra o faiz artışı duracak. Belki Temmuz'da, belki Temmuz'dan sonraki ilk toplantıda. Yani işte son çeyreğe girerken muhtemelen sabit bırakan bir potansiyel ama Avrupa gibi, yani Euro bölgesi gibi, İngiltere gibi ülkeler bu noktada faizini daha da devam ettirecek, arttırma sürecini daha da devam ettirmesi gereken bankaların başında geliyor. İsviçre belki bu noktada enflasyon yüzde iki nokta yirmi, bir sene sonra da keza buralarda bekliyorlar. Şu anda faizi bir yetmiş beş, bir elliden bir yetmiş beşe çıkarlar. Belki orada da hani artık faiz artışlarının sonuna gelebilir. Ama onun dışında baktığımız zaman da hep bir aksiyon dolu süreç devam ediyor. Tabii biz özellikle A B D'ye odaklanıyoruz. Şimdi de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na odaklayacağız. Amerika Merkez Bankası yirmi altı Temmuz'a kadar gelecek haber akışları önemli olacaktır. Şimdi yeni hafta dinamiklerine baktığımız zaman biz tabii ki yurt içi piyasalarda Kurban Bayramı tatili sebebiyle yurt içi tarafında Borsa İstanbul Salı günü ikinci yarısından itibaren tatil. Ama dolar Türk lirası, Euro Türk lirası, sterlin Türk lirası bunlar açık. Yani Forex piyasasında işlem gördüğü için bunlar açık olacak. Tabii ne kadar sert hareket olur, ne kadar yumuşak hareket olur onu bilemeyiz ama açık olacağını söyleyebiliriz. Ama Borsa İstanbul ve vadeli piyasalar, e, Kurban Bayramı sebebiyle Salı gününün ikinci yarısından itibaren tatilde olacaktır. O yüzden de global gelişmeler piyasalar üzerinde daha fazla etkili olması beklenilebiliyor. Şimdi burada hemen baktığımız zaman özellikle önem derecesi yüksek. Hatta şuradan, e, filtrelendirmelerden bir orta şiddetliye de alalım. En azından burada dikkatimizde yer alsın. Peki bakalım, e, bu haftanın dinamiklerini, yani yirmi altı otuz haftasında pazartesi günü Almanya'dan I F O verisi var. İşte Başkan Lagarde'ın, e, Lizbon'daki, e, bir forumda, Avrupa Merkez Bankası forumunda konuşması var. Salı günü Kanada'dan enflasyon var. Amerika'dan Conference Board tüketici güveni var. Çarşamba gününe baktığımız zaman bu arada yeni haftanın en önemli haftası çarşamba. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın forumunun, e, Avrupa Merkez Bankası düzenlediği bir forumda Portekiz Lizbon'da, e, Lagarde, Bailey, işte, e, Powell, Ueda gibi, yani hem Japonya'dan hem İngiltere'den hem Avrupa'dan hem de Amerika'dan yani önemli merkez bankaları top, e, konuşmaları söz konusu. Her şeyi biliyoruz ama ister istemez bu kadar kritik kilit isimleri bir arada gördüysek o zaman forumda da ister istemez buna ilişkin açıklamaları da beklemek gerekiyor. Perşembe gününe baktığımız zaman da haftanın en önemli ikinci günleri diyebiliriz. Yani ilk günü çarşamba, ikinci günü perşembe. Orada Amerika'dan e, final büyüme rakamı oldu-, olduğunu söyleyebiliriz. yüzde bir nokta üçten yüzde bir nokta dörde yukarı yönlü bir revizyon söz konusu. Zaten bildiğiniz üzere dot plot'ta büyümeyi yukarı yönlü revize edilmişti. İyi bir beklenti vardı. Bu yüzden de, e, büyümenin final seviyesini görmekte fayda var. Cuma gününe baktığımız zaman da işte neler var? Euro bölgesinden büyüme rakamı var. Kanada'dan G D P yani büyüme rakamı var. Özellikle Amerika tarafından da Core P C E Price Index yani çekirdek, e, kişisel tüketim giderleri fiyat listesi, fiyat endeksi yani aylık ve yıllık bazda Fed'in de yakından takip ettiği aylık bazda yüzde sıfır nokta dört bekleniyor. Yıllık bazda da yüzde dört nokta yedi. Burada yazmıyorum ama yüzde dört nokta yedi Fed'in dikkatle takip ettiği enflasyon göstergelerinden birisi olacak. Bu sebeple de özellikle, e, yeni hafta dinamiklerinde çarşamba, perşembe ve cuma A B D özelindeki yoğun takvim verisi bizi beklediğini söyleyebiliriz. Şimdi bu işin tabii ki, e, hem Merkez Bankası hem de haftalık genel, e, makro yorumlamada dikkat edilmesi gereken hususlardı. Şöyle bakalım hadi varlıklarda nelere dikkat edebiliriz diye. Gümüş tarafında bir düşüş eğilimi olduğunu söyleyebiliriz. Kabaca bu alt bölgede dönüş olan yirmi seksen beş, hani biz buraya yirmi seksen beş alalım ama baktığımız zaman kabaca yirmi bir, yani yirmi bir civarlarının önemli olduğunu söyleyebiliriz. Hareketli ortalamanın altına sarktığı için yirmi birlere düşüş ihtimali kuvvetli. Bu anlamda da gümüş cephesinde bir miktar düşüşün olabilme ihtimali var. Altına gelelim. Hatırlarsanız, e, daha önce sosyal medyada bunu bir arabaya benzetmiştim ama şu tekeri, yani daha doğrusu çizimi gö-, çok güzel yapamamıştım, araba çizimini. Ben resim çizmeyi çok iyi bilemediğimden dolayı. Ama baktığımız zaman bu arabadan da çıkmaya başladı. Nitekim burayı istisna kabul etmiştik daha önce. İstisna olmasının sebebi ortalamanın üzerine çıkmasıydı. Ama bir türlü ortalamanın üzerine çıkmayı başaramadı. Biraz tehdit unsuru oluşturuyor. Bu sebeple de bin dokuz yüz yetmiş altının altında kaldığı müddetçe ons altında baskı devam ediyor. bin sekiz yüz doksanlar kırılırsa o zaman bin sekiz yüz ellilere kadar bir geri çekilme ihtimali gündemimizi meşgul ediyor. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. S and P beş yüz tarafına baktığımız zaman sizlerle Fed canlı yayını yaparken bu grafiği paylaşmıştık. Nitekim burayı da önemli bir bölge olarak görmüştük. Bakın zaten dikkat ettiyseniz bir geri çekilme ihtimali var. Ba-, e, S and P beş yüz tarafında bir miktar geri çekilme ihtimali var ama trend bölgesi dört bin iki yüz altmışlardan geçiyor. Bunu kısa vadeli olarak değerlendirelim. Hareketli ortalamalarda orta vadeli olarak bakalım. dört bin iki yüz altmış ve dört bin seviyesi destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Muhtemelen dört bin iki yüz altmışlara doğru bir baskı gelir. Ondan sonra tekrar bir yukarı yönlü reaksiyonlar izlenebilir.
Petrol dinamiklerine baktığım zaman biraz grafiği büyütüyorum. Biraz vadeyi e, uzun büyük resimden paylaşmak istiyorum. Dikkat edildiyse bakın altmış yedi elli yukarı altmış sekiz, yukarıda da yetmiş beş elli yetmiş altı diyeyim. Yani aşağıda altmış sekiz, yukarıda yetmiş altı. Gerçekten hani e, insanı fıtık eder derler ya. Brent petrol e, bu noktada gerçekten e, traderları strese sokuyor. Yani bir türlü net bir hareket yok. Ha şunu görüyoruz. altmış sekiz doların altında kalıcı hareket görmediğimiz için burada bir problem yok. Yani düşüş yönünde bir problem yok ama yükselişini yetmiş altı dolar üzerine taşıyamıyor. Yani kısa vadeliden bahsetmiyorum. Kalıcı hareketlerden bahsediyorum. yetmiş altı doların üzerinde hareket görmediğimiz için bir miktar sıkışma. Tabii düşmesi ya da bu tenli sınırlı hareket gerçekleştirmesi bizim için önemli. Dünya için de önemli. Enflasyon üzerinde ek bir baskı oluşturmuyor. Sevindirici ama düşmüyor. Düşmemesi soru işareti. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Yani yukarı çıkma ihtimali aşağı düşme ihtimalinden bir tık daha önde. Şu anki karar aşaması baktığımız zaman da buna bu açıdan bakmakta fayda var. E, Euro dolar paritesine geldiğimizde görüyor musunuz? Bakın yani şu ortalamaları ben hemen sileyim. Yani şu bölgeleri sileyim. Yani dikkat ettiyseniz çok ciddi bir sıkışma. Hatta şuradan bir tane e, size dikdörtgen alayım. Bakın şuraya dikkat eder misiniz? Yani çok ciddi değişim yok. Yukarıda bir on birler, aşağıda bir sıfır beşler zikzak yapıp duruyor. İşte Avrupa Merkez Bankası daha fazla faiz artıracağım diyor. Dolar endeksi işte bu noktada aşağı düşüyor. Euro dolar paritesi yükselmeye çalışıyor. Fed oradan biraz e, şahin açıklama yapıyor. Dolar endeksi kuvvetleniyor gibi. Bu yüzden Euro dolar paritesi bir sıkışma eğilimi. Yani bir on beş bir yirmi mi? İşte bir mi seviyesi ya da bir ya da sıfır doksan beş mi diye soracak olursanız tabii ki uzun vadeli konjonktürde bir on beş bir yirmi ama şu an için bir on bir ile bir sıfır beş arasında <coughs> bir on bir ile bir sıfır beş arasında bir sıkışma eğiliminin olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Son olarak da dolar Türk lirasına bakacak olursak tabii dolar Türk lirasını teknik analiz yapmak kolay değil. Çünkü geçmişte hareket yok. Günümüzde hareketler çok sert. O yüzden de doğru düzgün bir e, grafik çizimi yapamıyoruz. Gerçekten yapamıyoruz. O yüzden de biraz rakamlar e, çok fazla bilgi kirliliğini de oluşturabiliyor. İşte benim bulabildiğim kadarıyla, yani fiyat çizebildiğim kadarıyla envelope göstergelerinden yola çıktığım zaman oluşturduğum denklemde yirmi üç kırk beşin orta vadeli, yirmi bir yirmi beş on dokuz seksen beş bölgesinin de uzun vadeli konjonktür adına önemli destek bölgeleri olduğu. Şu anki konjonktürde İlk etapta yirmi beş doksan beşlere kadar bir hareket, aşılması durumunda yirmi yedi on beşlere kadar bir hareketliliğin olabilme potansiyelini kuvvetli görüyorum. Genel çerçevede Merkez Bankası trafiği, yeni hafta dinamikleri ve önemli varlıklara ilişkinde en azından fiyat beklentilerimizi bu şekilde sizlere aktarmış olduk. Kurban Bayramı'na giriyoruz. O yüzden de bayramınızı en içten dileklerimizle kutlamak istiyorum. Sağlıkla, huzurla, ailenizle, sevdiklerinizle, sizi sevenlerle birlikte keyifli bir e, tatil geçirmeniz ümidiyle fiyatlama davranışlarıyla ilişkin beklentileri de bu şekilde e, inceleyebilirsiniz.